Bakarız arkadaşlar. Ne yapalım, yetiştiremiyoruz. BİMELK'e bir bakacağız. BİMELK'e bakacağız. BİMELK'e bir bakacağım yalnız. BİMELK'e o 7 gün içinde bakmışsam yarına kalacak. BİMELK'e bakacağım şimdi. BİMELK. 29 Eylül. Tamam. Bir bakalım buna. Tamam, BİMELK'e bakarız. Şimdi BİMELK'in yükselişi varmış. Biz BİMELK'e ne demişiz en son baktığımızda? 29 Eylül'de bakmışız. Onu bir hatırlayalım. 1216'da bakmışız. Bakın ne demişiz. Vallahi inanın. İnanın arkadaşlar. Yani önceki çalışmamı bak sizinle şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Önceki zaten 29'da videosuna izlerseniz bu çalışmanın aynısı var. Demişim ki BİMELK'e 5.90'lara önlem alın demişim. Yani oraya kadar kayabilir. Artık o zaman kaç paraysa fiyatı. 113.50'lere gitmek istiyor demişim. Bak 113.5 kuruş. 113 lira. Şimdi kaç? Aşmış mı? Aşmış. Aşmış gitmiş yani. Bakın gitmek istediği yeri varmış. Aşmış gitmiş. 29 Eylül'de biz bakmışız. 29 neyde bakmışız? Ha, 29 Eylül'de. Yani 8 gün önce bakmışız. Bak 8 gün önce hesabını yap. 8 gün önce hiç bu hareketler yokmuş yani. Var mıymış? Ya 8 günü çıkart bunun içinden işte yani. Çıkmış gitmiş. Kaçı gitmiş? 13 işte dediğimiz yerlere mi gitmiş? Biz ne demişiz? 11.30 demişiz herhalde. 11.30 mu? Yanlış mı gördüm ben? Evet, 11.30 demişiz. 13.30'a da gitmiş. Bakalım başka bir şey demiş miyiz? Yok. Başka bir şey dememişiz. Şu anda performansı iyi görünüyor yalnız. İyi görünüyor. Bir bakalım. Bir bakalım. Kendi grafiğinde iyi görünüyor. Bakalım. Yani yükselişi olan bir hisseymiş arkadaşlar. Hikayesi olan bir hisse. Tabii biz takip edemiyoruz. Söylemiş olduğum seviyeyi de aşmış. Yani yükselişini yapmış. Orayı da aşmış. Aşabilir mi? Aşabilir. Yani trendi vardır. Aşar. Yeni bir trende girer. Aşar. Ama şu anda benim görüntülediğim kadarıyla bu hissede zaten şöyle bir trend varmış. Şurada var bir trendi. Burayı işte kırmış şurada. Burayı kırmış. Farklı bir trende geçmiş. Ya aslında geçmemiş. Yükselişi devam ediyor. İşte az önce söylediğim olayın devamı arkadaşlar bu. Bakın burada trendi var işte. Bu şekilde devam ediyor. Kırmış, kırmış, kırmış gidiyor. Evet, burada bir direnci mi var ama? Burada sanki bir direnci var gibi. Hala da gidebileceği yeri var. Bak satış baskısı yiyebileceği yerler buralar işte. Yani sonuna kadar yaptırıyorlar işte hisseleri yükseltip bu şekilde. Halbuki şey yani spekülatif yani. Yani bu endekste niye normal bir firma çıkmıyor da bunlar gidiyor yani, değil mi?
Diğerleri niye gitmiyor yani? Evet. Şimdi arkadaşlar ben burada ne gördüm biliyor musunuz? Bu hissede şunu gördüm. Bu hisse tamam, bunun gidecek, yükseliş yapabilecek kapasitesi vardı zaten. Biz orada da görmüştük. Vardı. Ben görmüştüm bu hisseyi. Ama fazla fiyat veremedik. Yani dirence gelince bakarız falan dedik. Herhalde buralarda 111'ler. Şimdi bu hissenin arkadaşlar performansı güzel. Günlükte bir bakalım. Yani burada bir hafif bir darbe yemiş. Darbe yemiş. Ama gidebileceği hedefi var. Öyle de görünüyor. Şimdi bakacağız. Değerlendireceğiz. Ya performansı kötü değil. Kötü değil. Şimdi biz bunun trendini bulalım da bir saniye. Burayı kırmış mı işte o önemli. Burayı kırdıysa yani burada hemen hemen dirençlerde gibi de görünüyor. Tehlikeli bir yerde mi diyeceğim. Evet, gidebileceği yeri de var bunun. Yükseliş yapabileceği kapasitesi de var. Yani şimdi ben grafikte ufak bir değişiklik yapacağım. Bu grafikte anlaşılmadı bir şey, anlayamadık bir şey. Yani gideri de var görünüyor. Şaibe var hissede. Yani şimdi şaibe olduğu için onu bir netleştirelim biz. Giderim de diyor, dönerim de diyor. Şimdi bu grafikte ufak bir değişiklik yapıyorum ben. Evet. Şimdi ben kendime göre bakıyorum da arkadaşlar siz bir şey anlamayabilirsiniz belki çizdiklerimden. Kendime göre bakıyorum. Ya bu hissenin varmış, gidebilecek kapasitesi varmış. Hala da gidebilecek yerleri var. Var. Ama burada düzeltme falan yapabilir belki. Öyle bir durumu olabilir. Yani gidebilecek kapasitesi var. Trendi var. Sıkıntı yok. Daha da güzel yerleri de olabilir. Şimdi o yüzden şaibede kaldım. Yani şöyle bir durum olabilir. Ya ben bundan şunu anladım arkadaşlar BİMELK'ten. Bu hissenin tam yukarıda gidebileceği yeri var. Bakın burada düzeltme yapmış mesela. Tekrar yükselmiş falan. Şu hareketleri yapıp düzeltmesini yapıp o şekilde yükselmesine devam edebilir. Yani orada ne olur? Geri çekilmelerden hani zarar görmemeniz açısından bence stop loss koyup yükselmesi beklenebilir yani. Hissenin gidebileceği kapasitesi var. Stop loss'unda nedir? Niye koyarsın? Yani endeksten korunmak için, hissenin düzeltmesinden korunmak için aslında yani koyarsan iyi olur. Çünkü ben şu anda hisseyi kötü diyemiyorum. Hisse iyi. Ama düzeltme yapma ihtimali de var yani. Öyle de bir izlenim aldım ben.
Evet, takip etmek lazım yani bunu. Şu anda iyi görünüyor. Bir problem görünmüyor ama direncine de yanaşmış yani. Direncine de yanaşmış. Şimdi ben grafikleri değiştirdiğim için buradaki şeyler değişti. Şimdi bir daha bakacağız. Size söylemek istediğim şeyi söyleyeceğim şimdi bir saniye. Yani normal şeyden çiziyorum. Ben hani sıradan bir çizim yapacağım sizin anlayacağınız şekilde. Şurada bir trendi varmış bunun. Evet. Burada gidebilecek kapasitesi de varmış. Hala da görünüyor yani. Var diyor. Yani gidebilirim diyor. Vallahi arkadaşlar stop loss'unuzu koyarsınız, beklersiniz yani bunda. Düzeltme olursa düzeltmesini yapar. Yani başka bir şey yok. Ya buna ne düşebilir diyorsun ne çıkabilir diyorsun. Çünkü burada düzeltme olayı var. Bu hisse de yapıyor bu düzeltmeyi. İşte orada biraz sıkıntı yaşıyorsun. Onun da çaresi stop loss koymak yani. Stop loss'unu koyarsın. Düşerse aşağıdan tekrar yerine koyarsın. Satılır erken malı gibi durumlar olur. Yani başka bir şey diyemiyorum açıkçası. Performansı iyi. Kötü değil. Yükselişi var. Yani şurada ben şurada bir sıkıntı yaşadım ilk etapta ama ondan sonra baktım ki bu hissede performans da var. Gidebileceği yeri de var. Burayı da kırmış gibi de kırmamış gibi de. Yani öyle de bir izlenim var. Burada tam böyle kalmış. Şurayı biraz daha aşmış olsaydı tamam diyecektim de aslında kırmış gibi de ya. Kırmış gibi de. Kırmış gibi de görünüyor yani. Evet. Ya iyi görünüyor ya. Ben şimdi ne diyeceğim buna biliyor musunuz? Arkadaşlar bu hisse primli bir hisse. Yani burada güzel yükselişi var. Performans da iyi, güzel. Yükselişine devam ediyor. Gidebileceği seviyesi de var. Ama düzeltmelere dikkat edelim diyorum. Düzeltme yapabilir. O düzeltmeyi de nereye kadar yapabilir? Ona bakalım bence biz. Hani oldu ya, yükseliş esnasında bir panik satış oldu. Düzeltme yaptı. Onu nereye kadar yapabilir? Ona bakalım bence. En güvenilir düzeltme yapabileceği yer neresi? Ona bakalım. Bu saatten sonra ona bakılır yani. Neyine bakacaksın ki? Kendi grafiğinden de çıkartalım mevzuyu. Evet, şurada şöyle bir trende de girmiş yani. Onu da söylemek gerekirse burada bir trende girmiş yani. Ya her tarafından bakıyorum yükselişi var.
Ya teyit ediyorum. Değişik trendlerinden teyit ediyorum. Her tarafında var yükselişi. Yani şimdi o yüzden <laughs> hisseye bir şey de diyemiyorum. Yani stop loss'unu koyacağım, bekleyeceksin yani. Hissenin yükselişi var. Ne diyeyim ben şimdi, arada kalıyorum. Ama düzeltme yaparsa da işte gider bir dirence. Burada da direnç var. Direnç gibi yani burası bana, burada bir şaibe var işte. Burada direnç gibi. Ya geçmiş gibi de geçmemiş gibi de burada bir şey var işte ama performansı iyi olduğu için ya yarın sabah zaten açılışta belli olur ya. <laughs> Çok da şey yapmaya gerek yok. Açılışta ya iyi açılacak ya geri çekilmeli açılır. Yani ikisinden birisi olur. Yani şuradaki sabah açılışta hani bir anda böyle tabanda falan buluyorsunuz ya hisseleri sonra topluyor falan. Öyle bir durum olabilir. Yani hissenin performansı kötü değil. Yani düzeltme yapsa da toplar gibi. Yani sonuçta sıkıntı yok gibi de. Evet yani şuradaki destek seviyelerine önlem alınması lazım. Ben aslında ne diyeceğimi biliyorum bu hisseye de. Şimdi sizle hem konuşarak hem şey yapıyorum, hisseye analiz yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu hissede ben şunu gördüm. Bu hissenin iki tane desteği var. Güzel. Şurada ve burada. Yani buralardan destek alabileceği yer var. Şimdi 1. Varan 1. Desteklerini yazalım. Sonra yukarıda hedeflerini yazacağım. %10. Bakın diyorum ya, taban yaparsa taban yapar yani. Öyle bir durumu var. Yani düştüğü zaman taban yapar. Çıktığı zaman tavan yapar gibi durumu var. %10 ve %30'a kadar kayabileceği bir seviyesi var. %10 güzel ama %30'a kadar önlem alınabilir. Ama yukarıda gidebileceği ciddi manada %30'a kadar da hedefi var. Yani %30 aşağısı %30 yukarı diyebiliriz yani. Yani bunun için de en mantıklısı ne? Stop loss koyup beklemek. Yani stop loss'unu koyacaksın. Bekleyeceksin sıkıntı olmasın diye. Kazancında varsa koyacaksın yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi bazıları şey yapıyor. Ya ben stop loss'u koyacağım. Şimdi 10 basamak altına koyacağım diyecek. Ya ben niye 10 basamağımı vereyim ki bunlara? Değil mi? Öyle düşünüyorsun stop loss koyduğunuz zaman. Ya ben niye işte bunu geri vereyim ki onlara? Stop loss koyuyorum. Orada aşağıdan satmış oluyorum. İşte bu psikolojik işte. İşte o 3'ün 5'in hesabını yaparken ana paramızdan oluyorsunuz. Stop loss'ta sen her zaman teknik düşüneceksin. Duygusal düşünmeyeceksin. Kaybettiğin paranın hesabını yapmayacaksın stop loss'ta. Sen onun stop loss'ta kaybettiğin hesabının ziyade, ondan ziyade normalde ne kaybedebilirsin ona bakacaksın. Hangisi daha mantıklıysa onu yapacaksın. O yüzden stop loss'u arkadaşlar, stop loss videosu çektim. Onu izleyin bence. İzleyin. Evet. Nasıl yapılacağını öğrenin, kullanın da bence. Çoğunuz kullanmıyorsunuz. Kimdir yani? Kullanmıyorsunuz zannetmiyorum. Soruyorlar çünkü stop loss ne? Ne diyor, ne diye soranlar var. Stop loss nedir arkadaşlar? Zarar kestir. Zarar kes fazla zarar etmenizi engeller. Borsada da yapabilirsiniz bunu. Uygulayabilirsiniz. 11.50 ve 9'ları ben yazayım da bulunsun. 11.50 ve 9. 11.50 ve 9'u yazalım.
Şimdi bunu yazdık ama hissenin yükselişi de var yani onu da yazacağız. %30'u var. Fazlası da olabilir. Yani ona bir şey diyemiyorum ama bir %30 gördüm ama orada direnci var 17. Orada bakılır. Evet. Orada bakılır. BİMER performans ne dedik? İyi dedik şimdi. Sıkıntı yok ama hissenin böyle garip hareketleri var. Yani ben o içimden geçeni söylemek istiyorum arkadaşlar. Hissede garip bir hareket var. Yani böyle sanki bir anda böyle ertesi gün seans açıldığı zaman tabanla karşılaşabilirsin gibi. Ondan sonra hemen toplar gibi var ya öyle hisseler. Sanki öyle izlenimler aldım ben. O yüzden hani ona dikkat etmeniz önemli yani. Ona dikkat edersiniz. Başka bir şey yok. 11.50 ve 9'larda güzel destekleri var. Hissenin hedefi var 17. Daha fazla da olabilir. Var. Görünüyor. Ama 17'de bakılırsa daha güzel olur. Orada da çünkü düzeltme falan yapabilir. Orada bakarsak daha güzel olur. Daha fazlası da var çünkü. Peki arkadaşlar bu hisseye de baktık. Sıradaki hisseden devam edelim.